Merhaba arkadaşlar, Bodrum Tuning'den selamlar. Uzun süredir sizlerle beraber değildim. Yeni bir video, yeni bir ürün, yeni bir araçla karşınızdayım. Arabamız Chevrolet Captiva 2012 model. Bu cihaz şu yukarıda görünen orijinal ekranını iptal etmeden, herhangi bir fonksiyonunu da iptal etmeden aracın bütün orijinal fonksiyonlar ve ekstra araçta olmayan özellikleri getiriyor. Bunlar şu şekilde gösteriyorum. Aracın şu andaki panelindeki gösterge, kapı göstergeleri, şu an bagajımız açık. Ekstra bu arabada olmayan bir özellik, dijital klimasını bu şekilde ekrana yansıtmadı. Yansıtma olayı şöyle çok hızlı ve ani tepkimelerle karşılık veriyor. Koldan kumandalarımız standart şekilde çalışıyor arkadaşlar. Cihazımız 4 GB RAM, 64 GB dahili hafıza. Ekstra olarak şöyle farlarımızı açtığımız zaman aracımızın ışıkları yanıyor ve ekranımız kararıyor. Ürün dokunmatik olarak, fonksiyon olarak, özellik olarak birinci sınıf. Kendi ürünümüz Naviturk markası. Araca iki tane USB koyduk. Geri görüş kamera montajımızı yapıyoruz şu anda. Şu şekilde saatimiz ve hız göstergemiz uydudan aldığı sinyalle GPRS ile beraber çalışıyor. GPRS sinyalimizi kontrol edelim. Ne durumda? Şu anda arkadaşlar 16 tane uydudan 16 tane uydu yakalamış. 15, 13 bu değişkenlik gösterebilir. Şu an kapalı bir mekandayız. Yoldayken daha iyi bir performans sergileyecektir. Ve bu hız göstergemizde aracın orijinalle beraber eşdeğer çalışacaktır. Sizler de aracınıza değer katmak, aracınıza fonksiyon katmak isterseniz bizlere Instagram, YouTube, Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.